Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir Can Yaman'la bir dönem sevgili oldular ve Can Yaman için her zaman yepyeni giysiler, yepyeni elbiseler giyiyordu. Demet Özdemir'in bu zamanki hali herkesi çok şaşırttı. Çok modern ve çok güzel giyiyor. Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan en son fotoğrafları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Can Yaman ve Demet Özdemir birlikte çok güzel bir iş başardılar. Erkenci Kuş dizisinde çok güzel sahneler oldu. Ve Erkenci Kuş dizisi herkes tarafından çok beğenildi. Ve bununla yanaşı Erkenci Kuş dizisi İtalya'da yayınlandı. İtalya'da birçok insan beğendi ve herkes Can Yaman ve Demet'e hayran kaldı. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Demet Özdemir'den çok güzel özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve takip etmeyi unutmayın.